Merhaba arkadaşlar, bugün de taş kadayıfı hamuru yapıyoruz. Taş kadayıfı hamurumuz için 1,5 bardak unumuzu kullanacağız. 1 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı da kuru maya kullanıyoruz. Yaş maya da kullanabiliriz. 1 bardak ılık süt ve yarım bardak da ılık su. Bunları hepsini karıştırıp yoğuruyoruz. Mayamızı kattık. Tuz, şekerimizi de katalım. Ilık su ve ılık sütü de ilave ettikten sonra bunu güzelce çırpıyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra bir 5-10 dakika bu hamurumuzu dinlendirdikten sonra tavada pişireceğiz bunu. Evet, hamurumuz tamam. Bunun üstünü streçle veya herhangi bir kapakla da kapatabiliriz. 10 dakika dinlendikten sonra pişiriyoruz. Evet, hamurumuzu 10 dakika dinlendirdik. Tavamızı da ısıtıyoruz şu an. Evet. Şöyle yayılacak şekilde döküyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş kadayıfı hamurumuz şu an pişiriminde yapıyoruz. Ve böyle delik delik bunlar kuruyacak şu an. Tek taraf pişiriyoruz, çift taraflı pişirmiyoruz bu hamuru. Evet, şöyle kızarmış vaziyette de gösterelim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, alt kısmına bakalım. Gördüğünüz gibi pişirmiş şekli bu. Tek taraflı dediğimiz gibi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, taş kadayıf hamurlarımız hazır. Gördüğünüz gibi tek taraflı pişirdik ve rengi pişirimi olsun. Tam da istediğimiz gibi, tam istediğimiz kıvamda oldu. Ve bu arada videomu izleyip beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim herkese.